Herkese merhabalar. Ben fizyoterapist Macide. Bugünkü konumuz bacaklardaki ödemi hızlıca nasıl azaltıp geçirebiliriz? İşte bunu konuşacağız. Biliyorum çok fazla kişinin sorunu ayakta uzun kalmayla yürüyorum hocam, bacağımda da hızlı bir şişme oluyor diye çok fazla duyuyorum. İşte bugün öyle güzel ve etkili egzersizler göstereceğim ki bu egzersizleri akşam yatmadan önce uyguladığınızda o şişlik, doluluk hissini hızlı bir şekilde azaltabilir olacağız. O kadar da kolay bir şekilde uygulayacağız ki bu egzersizleri zaten faydasını gördüğünüzde düzenli olarak uygulamaya devam eder olacaksınız. Ödem konusu benim uzmanlık alanım. Bu yüzden bana çok fazla danışılıyor. Hocam bacaklarımda ödem oluyor. Özellikle akşama doğru yürüdüğümde ve hem böyle doluluk hissi beni çok rahatsız ediyor. Aynı zamanda da spazm giriyor, ağrı hissediyorum diyorlar. İşte onlara önerdiğim egzersizleri şimdi sıra size de gösterme vakti geldi. Bu egzersizleri düzenli bir şekilde uyguluyoruz ve ödemlerimizi uğurluyoruz. Egzersizlerimize ve yöntemlerimize geçmeden önce hazırlayacağım diğer sorunlardaki egzersiz videolarını ve çözüm önerilerini görmek isterseniz kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Egzersizlerimizi yaparken bir yüksekliğe ihtiyacımız var. Ben şimdi size sandalye ile göstereceğim ama siz halının üzerine yatıp kanepeye, koltuğa bacaklarınızı uzatarak yine aynı etkiyi elde edebileceğimiz şekilde egzersizlerinizi yapabilirsiniz. Şimdi hadi görelim. İlk egzersizimizde sırt üstü, dizlerim düz olacak şekilde bu şekilde uzanıyorum. Sonrasında yapacağım şey hepsinde çok basit olduğu gibi ilk egzersizimizde de çok basit. Bacaklarımı, ayak bileklerimi aynı anda kendime çekebildiğim kadar çekeceğim. Dizimin altındaki bölgede bir gerilme hissedeceğim. Sonra da parmaklarımı ileri uzatabildiğim kadar uzatacağım. Şimdi bunu ritmik bir şekilde uygulayacağız. Ayak parmaklarımı ayak bileğimden kendime çekebildiğim kadar çektim ve ileriye doğru uzattım. Peki biz burada ne yapıyoruz? Öncelikle bacaklarımız kalp seviyesinden yukarıda olduğu için zaten bacakta göllenen kan, biriken ödem vücuda geri geliyor, dolaşım sistemine katılıyor ve döngü devam ediyor. Aynı zamanda bu şekilde hem bacağımın ön tarafındaki hem de bacağımızın arka tarafındaki kaslarımızı çalıştırarak, şöyle düşünün, damarlarımıza sıkma ve bırakma işlemi yapıyoruz. Şimdi ön taraftaki kas çalıştı, şimdi arka taraftaki kaslar çalıştı. Yani dizimin altında bulunan bütün kaslarımızı sıkıştırıp gevşetiyoruz. Sıkıştırıp gevşetiyoruz. Doğal olarak da kasların pompalama etkisi dediğimiz şey devreye giriyor ve o bölgede hem bacağımın yukarıda olmasından hem de kaslarımın çalışmasından dolayı Damarlarımızı sıkıştırıp açıyoruz. Böylelikle o bölgede biriken kan vücudumuza geri geliyor ve kasları çalıştırmayla da daha hızlı bir şekilde geliyor. İşte bu egzersizimizi 20 tekrar olacak şekilde uygulayacağız. Şu bir, her kendinize çektiğinizde sayın. Bu 2, bu 3 olacak şekilde 20 tekrar uyguluyoruz ve hemen bir dinlenme molası veriyoruz. Egzersizimiz çok basit ama bu kaslarımız gün içerisinde de az çalışan kaslarımız, yaptığınız anda ben şu an şu bölgede bir yorgunluk hissettim. Hemen bir dinlendireceğim ve ikinci setimi uygulamaya başlayacağım. Dizlerimi düz olacak şekilde getirdim sandalyede ve şimdi egzersizimizi tekrarlıyoruz. Bir 20 tekrar daha uyguluyorum ve ilk egzersizimizi bitirmiş bulunuyoruz. Geçelim ikinci egzersizimize. Yine aynı konumdayız. Dizlerimizi düzeltiyoruz. Bu sefer diz altında bulunan bütün kaslarımızı devreye sokacağız. İlk egzersizimizde ön taraftaki ve arka taraftaki temel kasları çalıştırırken şimdi ayak bileğinin yan kaslarını da çalıştıracağız. Hem ön hem arka hem yanlar, bütün kaslar devreye girmiş oluyor. Peki burada ne yapacağız? Ufakça bacaklarımızın arasında mesafe bıraktım ve sonrasında dizim yine düzken bu sefer ayak bileklerimde çevirme hareketi yapıyorum. Bunu yaparken aşağı giderken bacağımın arkasındaki bütün kaslar, yukarıda daire yaparken de dizimin ön tarafındaki bütün kaslar çalışıyor. Yine hem kalbimin üzerinde olduğu için bacaklar göllenen kanı vücuduma geri göndermeye çalışıyorum ve yine aynı birinci egzersizde olduğu gibi kaslarımın çalışmasıyla beraber damarlar üzerinde pompalama etkisi yapıp yine aynı şekilde göllenen kanı vücudumuza geri göndermeyi amaçlıyoruz. Burada yine her bir yuvarlak bir sayılıyor. Çevirdim 2, çevirdim 3 olarak 20 tekrar uygulayacağım. Bu sefer ilkine göre daha fazla yorgunluk hissi oluşabilir. 20 tekrar yaptım. Hemen dinlendiriyorum. O kadar yoğun bir şekilde şu an hissediyorum ki kaslarımın çalıştığını siz de yaptığınızda direkt olarak hissedeceksiniz zaten. Dinlenme hissimiz oluştuktan sonra tekrar aynı konuma dizlerimi düzleştiriyorum ve sonrasında bu sefer şu yönü çevirmiştik ya, ters yönlü çevirmeye başlıyorum. Yine ikinci setimizde de 20 tekrar 1, 2, bu şekilde 20'ye kadar gidiyoruz ve ikinci setimizi de yaparak ikinci egzersizimizi bitirmiş bulunuyoruz. Üçüncü egzersizimizde yine aynı konumdayız. Kalp seviyesinin yukarısında bacaklarımız. Bu sefer şu bölgedeki daha büyük kas gruplarımızı çalıştırarak yine dolaşımımızı artırmayı amaçlayacağız. Hemen egzersizimizi görelim. Yine herkes çok kolay bir şekilde uygulayacak. Bu sefer Bacağımı kaldırdım, kendime çektim ve uzattım. Kendime doğru çektim, büktüm ve uzattım. Burada dizinizin bükme miktarı kişiden kişiye göre değişkenlik gösterecek. Kimi bu kadar bükecek, kimi benden daha fazla bükecek. Yapabildiğiniz son noktaya kadar gelip bacağınızı uzatıyorsunuz. Önce bir bacağımı 10 tekrar uyguladım. Sonra diğer bacağımı 10 tekrar uyguladım. Eğer yorgunluk hissi hissediyorsanız lütfen bir dinlenme molası verin ve tekrar 10'ar tekrar olacak şekilde ikinci setimizi de uygulayacağız. 10 tekrarlı yaptım, bıraktım. 10 tekrarlı yaptım, bıraktım ve böylelikle üçüncü egzersizimizi de bitirip son egzersizimize geçiyoruz. Son egzersizimiz aslında tembeller için. Bu yöntemde, bu egzersizimizde hiçbir şey yapmayacağız. Amacımız bu sefer sadece kalp seviyesinden üzerinde bacakları tutmak olacak. Peki ne yapacağız? Şu şekilde dizimi düzleştirerek ve ayak bileklerimi de olabildiği kadar kendime doğru çekerek bu konumda beklemenizi istiyorum. Ne kadar bekleyeceğiz hocam derseniz 5-10 dakika yeterli olacağı gibi süresini kendinize göre artırabilirsiniz. Elinize bir kitap alın. Eğer vakit geçirmek istiyorsanız telefon alın ve bu konumda olabildiği kadar canınız sıkılana kadar akşam yatmadan beklemenizi istiyorum. Bunu bir sandalye olmadan duvarla da yapabilirsiniz. Yatağınızın başına ayağınızı da uzatabilirsiniz. Size nasıl konforlu geliyorsa o şekilde bacaklarımızı kalp seviyesinin üzerine çıkarak doğal olarak zaten yer çekiminin de etkisiyle hem bacakta biriken ödemi hem de göllenen kanı geri vücudumuza dolaşıma katmayı amaçlıyoruz. Bu konuda benim size tavsiyem 5-10 dakika dediğim gibi ama tercihe göre süreyi uzatabilirsiniz. Bu konumda bekledikçe bacaklarınızda böyle uyuşma, karıncalanma gibi hissiyatlar oluşabilir. Eğer böyle şeyler hissediyorsanız birkaç tane ayak bileği pompalama egzersizi yaparsanız o hissiyat geçecektir veya azalacaktır ve sonrasında yine beklemeye devam edebilirsiniz.
Evet arkadaşlar, işte bacakta biriken ödem için yapabileceğimiz harika 4 egzersiz ve yöntem bu şekildeydi. Her yaş grubu kolaylıkla uygulayabilir. Ve size önerim, eğer ayakta çalışan biriyseniz, uzun oturuşlar yapıyorsanız bu egzersizleri ödem olmanızı beklemeden, bacakta herhangi bir sorun oluşmadan kesinlikle yapmanızı tavsiye ederim. Çünkü bir sorun oluşmadan önlem almak çok daha değerli ve kıymetlidir.
Bunun yanı sıra gün içerisinde dediğim gibi ayakta sabit duracak şekilde çalışıyorsanız veya bacaklarınız aşağı doğru sarkıtıp uzun süreli oturuşlar, masa başında bir çalışma temponuz varsa da gün içerisinde yürüyüşler, kısa 5-10 dakikalık yürüyüşler yapmanız size çok çok iyi gelecektir. Bunu da ihmal etmeyin ve yatmadan bu egzersizleri uygulamayı unutmayalım. Sonuçlarınızı da yorumlar kısmında bekliyorum. Hazırlayacağım diğer sorunlardaki egzersiz videolarını ve çözüm önerilerini görmek isterseniz de kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Aklınıza takılan herhangi bir soruyu Instagram hesabım fizyoterapistmacide'den veya bu videonun altındaki yorumlar kısmından bana ulaştırabilirsiniz. Bugünlük benden bu kadar. Sevgiyle kalın, sağlıkla kalın, hoşça kalın.